Afra'nın ölümüyle benim hiçbir ilgim yok. Bize kumpas kuruyorlar.
El alemin işi gücü yok, bize kumpas kuruyor öyle mi? Lanet olsun seni tanıdığım güne, seninle karşılaştığım güne. Tutunacak tek dal sen kalmıştın geride.
Onunla işim bittiğinde ruhu olmayan bir adam nasıl yaşarsa öyle yaşayacak.
Bugün Eşref Rüya dizisinin başka bir efsane bölümünü izledik. Her anı, her sahnesi heyecanlı geçiyor resmen. Eğer siz de benim gibi bu dizinin her sahnesinden keyif alıyorsanız bir like bırakın bakalım kaç kişiyiz. Bu bölüm ortalık fena karıştı. Irmak tek başına risk aldı. Canını tehlikeye attı. Ama neyse ki bir şey olmadı. Kurşun da boşuna sıkılmıştı zaten. Eşref'in hayatını da Rusların elinden Dinçer kurtardı. Ama belli ki Dinçer kolay kolay Eşref'in peşini bırakmayacak. Öyle bir oyun kurdu ki Nisan Eşref'ten şüphelenmeye başladı. Sanki Afra'yı öldüren oymuş gibi. Dinçer Eşref'i sahte rüyalarla yüz yüze getirecek. Ama en sonunda kendi başı belaya girecek ve Eşref tarafından öldürülecek. Gerçek rüyada yani Nisan sezonun ortalarında Eşref için netleşecek. Gürdal da Eşref sayesinde kurtulacak ama Kadir'in sonu pek iyi olmayacak gibi. Daha fazla dizi analiz videolarını görmek için mutlaka kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın.